Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kanalımızın bölümlerinden biri olan FIFA Ultimate FUT TR'de paket açılımında yine beraberiz. Çok uzun zaman oldu biliyorum. Bir aydır video atamıyordum. Yoğunluktan dolayı kaynaklanıyor. İnanın ki çok yoğunduk. İnşallah güzel bir devamı olur bunun diye düşünüyorum. Ben de gerçekten Twitch'te yayınlar arada bir yapıyorduk ama uzun zaman olmuştu. Ben de özledim gerçekten böyle video atmayı, video yapmayı. İnşallah devamı gelecektir. İki tane ikon paketi yaptık. Birisi konsey, birisini de direkt açtım. Bakalım neler gelmiş, neler gördük, ne aldık. Bakalım hep beraber izleyelim. Gerçekten özlemişim bu salonda. Yani şu heyecanı böyle burada YouTube'da paylaşmayı, yaşamayı. Umarım destek olursunuz. Kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdi geçelim videoya, bakalım neler almışız ikonlardan. Bunlar kalsınlar. Bunlarda sıkıntı yok. Şöyle şunu yanlışlıkla basmayayım abi, çok heyecanlıyım şu an ya. Lan ne oldu ya, ellerim var ya. Zaten az önce ha board geldi, güzel küçük bir süzek, ne bu Matip. Geç abi. Board verip heyecanlandırıp da Matip'i vermen yani. Ya, tipi tipsin ya. İspanya 1, Japonya 1 belki iş yapar. Nadir elektron oyuncu paketi 80 artı, buna basalım abi. Hadi bakalım ikon yapacağız abi, heyecan. Aha hadi lan. Lan bu kim? Ospina mı? Kim bu? Vargas ne ya? Vargas kim ya? Bizi bunlarla heyecanlandırma ya. Allah'tan satılabilir ha. Yedeği de varmış elinde. Neyse yukarı attım sana, onu satarsın. Beşiktaş. Bugün de 4-2 ne güzel yendiniz ya. Vallahi billahi. Böyle bir yeniş yok ya. Güzel yendiler abi. Evet abi, basıyorum basıyorum basıyorum. Aha hadi hadi hey, bu kim bu kim? Ananı satayım, en kötüsü geldi ya. Ananı satayım ya. Abi ya, en kötüsü geldi ya. En kötüsü geldi ya.
Paraya satılır mı peki paket?
İnşallah ya, en kötüsü geldi ya. En kötüsü geldi ya. Allah'ım ya. İşine yarıyor mu bilmiyorum gerçi de. Abi ya, inanamıyorum. En kötüsü geldi ya. <laughs> Çıldıracağım ya. Arkada bir Volkat, Ronaldo satılabilir mi bu? Satılabilir abi. 85 abi, çok dandik ya. Ya bu değil de ekstra başka bir şey gelse tamamdı ya.
Çok dandik ya. 17K nedir ya? Abi şunları yukarı attım bro.
Adama Ture çok güzel olmuş.
Adama tur yazsaydım bir be lan.
Değil mi?
Şimdi şey yapacağız.
Gomez olabilirdi. Gomez, Adama Ture onlar.
Şimdi abi 2 dakikalığına yine kayıttayım sadece. Yayından alıyorum. Abi bu ekrandayız. Ben de bakmıyorum, söz veriyorum. Şu an zaten siz sadece beni görüyorsunuz. Şeyde de yok, Discord'da da yok. Ben de bakmıyorum, kafamı çeviriyorum abi. Bismillah diyoruz abi. Basıyorum abi, kulübe gönderdim abi. Bismillah dedim, bir daha bastım, açılmadı. Vallahi bakmıyorum. Allah'ın izniyle inşallah güzel bir şey gelmiştir diye gönderdim. Vallahi bakmadım. Şöyle kulübe gönderdim. Gitti mi? Gitmiş abi, tamam. Bakmadım abi. Şimdi abi ekranı açıyorum abi. Yine kayıttayız. Heyecandan var ya. Uf, nereden bakıyorduk? Buraya şeyden bakıyorduk biraz, pardon. Şuradan bakıyorduk. Geldik abi buraya. Şimdi lig, ikonlar, pozisyon mu yapalım? Şey mi yapalım abi? Ülke mi yapalım?
Ülke. Ülke daha iyi.
Ülke. O zaman en dandiklerden başlayalım abi. Şöyle bir kim vardı burada? Burada olan Yunanistan mı? Yunanistan'da oyuncu var mıydı? İnşallah yoktur. Of, yok. Burada ne vardı abi? Bayağıdır yapmıyoruz ya. Nasıl heyecanlıyım ya. Oğlum Uğur bari sesli katılsaydın aramıza ya. Abi bu Slovakya, Slovenya yoktu değil mi bunlar? Yoktu abi. Burası yoktu aynen. Paraguay, Peru, Polonya. Polonya'da kim vardı? Polonya yok abi. Portekiz kalsın. Romanya, Hacimi. Bastım abi. Yok abi. Allah Allah. Heyecan bastırdı. Rusya. Rusya kim var? Yaşin var. Of yok abi. İnşallah yok diyorum içimden de ha bir de bu arada. Ya Uğur bizi var ya lan gece gece Allah'ım çıldıracağım ya. Lan en kötüsü geldi ya. Macaristan. Macaristan Puşkaş. Hadi Puşkaş. Hadi Puşkaş. Yok abi. Abi Mısır kim vardı?
Yok.
Mısır yok. Nijerya var mıydı? Vardı herhalde. O koçu istemiyorum. İstemiyorum. Of.
Kaç var?
Norveç var mıydı? Norveç yoktu herhalde değil mi? Yok.
Yok.
Bizde yok. En azından bizde yok. Şimdi Hırvatistan. Şuker. Prime'ı gelirse yok abi.
İngiltere'ye sonra bakacağız. İrlanda Cumhuriyeti istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
İyi,
Çok güzel.
iyi gidiyoruz. Hadi bakalım.
İyi gidiyoruz abi. Başka kim vardı abi? Kuzey Makedonya, Kuzey Kore, Kuzey İrlanda. Best. Olur abi. Best abi. Bestami abi gelmedi abi. Abi heyecandan öleceğim şu an. İskoçya abi çok iyi olur. İskoçya çok iyi olur. Hadi baba. Hadi baba be. İskoçya da gelmedi abi. Başka kim var burada? Yok herhalde burada değil mi? Yok abi, bitti herhalde burası. Uf. Oğlum güm güm atıyorum şu an, yemin ediyorum. Danimarka gelmesin ne olur ne olur. Gelmedi. Ah. Başka kim vardı abi, hatırlatın bana ya. Fas var mıydı? Fil dişi. Drogba iyi miydi kartı Prime'ının? Hadi baba. Yok abi. Prime'ın da yok. Abi. Abi Finlandiya ne olur. Ne olur baba. İstemiyorum baba ne olur. Of. Kötüler bayağı bir yok gibi değil mi? Güney Kore neydi? Güney Afrika. Buralarda yoktu herhalde. Yine Gana. Gana. İyi miydi şeyin kartı? İstemiyorum ama. Ah tamam gelmedi. Uğur şu tek heyecanı ben nevi yaşasaydım var ya. Başka kim var abi? Fil dişi sahillerin. Kim var fil sahillerinden? Var mıydı? Onu o bile artık içime kaçtı yemin ediyorum ya. Burada Galler abi ne olur Galler istemiyorum. Galler istemiyorum. Of çok geç açıldı bu sefer, namussuz beni çok heyecanlandırdı. Abi başka tamam burada yok. Burada yok. Geçtim abi. Abi Çek Cumhuriyeti Nedved var. Kartı 300-400K gelmesin baba be. Gelmesin be. Güzel. O yok abi. Çek Cumhuriyeti mi varmış burada sadece? Evet. B'ye geldik. B'de kim var? Belçika yok. Bolivya, Brezilya bakacağım. Bulgaristan. Bulgaristan. Stoichkov olur abi ama vermedi. Bulgaristan. Evet şimdi abi A'ya geldik. A'da kim var?
İspanyol'u önce aç. Her şeyde. Ay, geldi.
A'da abi yok, kimse yok. En iyi 9'a geldik. İspanya mı açıyorum en alttan?
En kötüsü yani İspanya kötüler, kötüler İspanya'da.
Tamam. Tamam abi İspanya'yı açıyorum. Heyecanım var ya, totomdan çıkıyor şu an yemin ediyorum ya. Yani İspanya gelirse bu tura gelsin.
Buradan inşallah çıkmaz.
Gelmezse başka gelmesin.
İnşallah İspanya çıkmaz.
Bastım. Ananı satayım ya. Raul gelmiş ya. Abi ya. Abi Raul kim ya?
Yapma.
Abi kim bu ya?
Nasıl
Abi kim bu ya?
Gele gele bunu mu verdin ya? Hakikaten ya. Gele gele bunu mu verdin ya? Arjantin atsaydık abi ya. Ay senin belanı ya.
Keşke oraya kadar geldik, ne güzel iyi geldi.
Konuştum az önce. Uğur için. Uğur'a söyleyeyim. Uğur'um sana senin için yaptım. Niye atamadım? Uğur senin için Allah Allah, niye gönderemiyorum ya? Uğur senin için ikon paketini yaptım. Para harcadım ve çok değerli oyuncularımı verdim. Sana çok üzüldüm. Direkt açacağım. Gel yayını istersen bak gülüm. Direkt açacağım abi. Yapacak bir şey yok.
Yayın bize 3-4 saniye geç geliyor ona göre.
Bir dakika abi, ben sana Discord'dan da vereyim buradan ya. Çünkü şey yapmayacağım. Direkt açacağım. Çünkü çok heyecanlıyım zaten. Uğur'a kötü gelmişti. Ben bunu direkt gönderiyorum abi. 100K'ya yakın harcadık herhalde.
Bak hemen Discord'da.
Ve sonuna da Van Dijk'ımı da verdim. Yani gerçekten büyük paralar harcadım. Bu Uğur için yaptım bunu. İnşallah iyi bir şey geldi desem o üzülecek, ben sevineceğim. Abi hak ettiğimiz bir şey gelsin sadece, başka bir şey istemiyorum ya.
İnşallah abi, gönülden diliyorum inşallah.
Gönülden hak ettiğimiz bir şey gelsin, başka bir şey istemiyorum abi. Geçen hafta Baby bir yere çektim. İkondan Cuma günü paketten Baby video çektim. Sosyal bugün canım benim, ananın ak sütü gibi helal olsun. Gebert onları. Bakalım ne alacağız bilmiyorum.
Bana Overmars nereden geldi biliyor musun abi? Overmars diyordum ya ikon.
Evet.
Ben Kunku'yu yapıyordum, oradan geldi.
<laughs> Ya gördün mü abi? Nereden geleceği belli olmaz abi. Abi heyecanlıyım.
Yani. <laughs>
Basıyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Hadi abi bol bol, bol şanslar sana.
Hadi bakalım.
Hadi inşallah.
Allah ne nasip edecek göreceğiz.
Böyle.
1, 2, 3, buçuk. Uğur için gelsin. Bakalım sevindirecek miyiz abi? Bakalım abi. Kim bu? İngiltere, Santifor. Of, of, of.
Rooney de bari. Rooney santrafor muydu ya?
Çok kötü abi.
Rooney, Rooney.
Çok kötü geldi, çok kötü. Kötü atıyor, gerçekten kötü atıyor. Yani şu an yapın demem yani. Çünkü az önce Uğur'a çok kötü şey gelmişti. Bu da ondan yani alta kalır yanı yok. Hiçbir şekilde ne forvette oynatabiliriz ne kanatta oynatabiliriz. Kötünün de kötüsü geldi yani. O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben hani tavsiyem kaçta kime nasıl çıkar ne çıkar bilmiyorum ama gerçekten kötü geldi. Çünkü şu an nereden baksam bir 250k falan harcamış oldum. Bayağı bir sağlam oyuncularımı da verdim yani. Yani ne varsa kulüpte gönderdim ya. Şuraya bak, Van Dijk'tan tut. Bu gördüğüm bütün oyuncuları verdim yani.
Hmm.
Şu an kulüp hem boşaldı hem oyuncularım da boşaldı ve hiçbir şey vermedi. Yani gerçekten bizi Bitirdin yani şu an.
Mahvettim.
Mahvettin. Olsun, yapacak bir şey yok. Ben bunu Uğur için yaptım. Uğur için yaptım gerçekten ama hakikaten bir şey vermedi yani. Çok kötü geldi. Olsun. Nasip abi. Bugün zaten FIFA bizi yordu. FIFA gerçekten bizi mental açıdan yordu. Demek ki FIFA'ya gerçekten çok ağırlık vermemek lazım. Başka bir şeyler yapmamız lazım bence. Öyle düşünüyorum. Şu an yani FIFA'ya ne yapsan sıkıntı.
Artık lazım diye.
Hani Rivaldo'yu bir şekilde CDM oynatıyorum ama ben bu arkadaşı nerede oynatayım abi? 100K yoktur bile bu ya. Şuraya bak, 100 110K ya. Yani şunu alıp da oynatacak bir adam bilmiyorum yani. Kim alır bunu oynatır? Satılabilir olsa dersin ki hadi bir 100K'yı geri çevireyim. Abi inanılmaz bir kart geldi gerçekten. Evet, gördüğünüz gibi yani ilk videomuzda bomba gibi patlamayı beklerdim ama yani olmayınca olmuyor abi. Yani şahsen şöyle söyleyeyim. 2-3 tane ikon paketi açmıştım aslında, iyi şeyler gelmişti ama bütün böyle videolarımı toplu bir şekilde sildiğim için onlara da ulaşamamıştım. Ama olsun. Devam edeceğiz. Yılmıyoruz abi. İkon pick yapmaya devam. Bu sene ikon picklerin şeyleri bizde. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. FIFA ile kalın. Tekrardan söylüyorum. Eğer kanalı ilk defa izliyorsanız, abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Beğen butonuna da basarsanız daha mutlu olurum tabii ki. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.